Herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizlere son zamanlarda herkesin çok sevdiği magnolia tarifi verip fiyat karşılaştırması yapacağım. Bakalım çilekli ve muzlu magnolyalarımızı evde kaç paraya yapabileceğiz? Aradaki fiyat farkını gördükten sonra sipariş vermek yerine bu tarifle evde kendiniz yapmayı tercih edebilirsiniz. Tarif ölçülerini ve ayrıntılarını açıklama kısmına ayrıca ekleyeceğim.
Tarife geçmeden önce magnolia fiyatı ne kadarmış öğrenelim. Uygulamaya giriyorum. Çilekli magnolia diye aratıyorum. Evet, çilekli magnolia yirmi bir lira. Şimdi de muzluya bakıyorum. Evet, muzlunun fiyatı da yirmi bir lira arkadaşlar. Bakalım biz evde magnolyalarımızı kaç paraya yapabileceğiz?
Toplamda tatlımızı beş aşamada yapacağız arkadaşlar. Şimdi birinci aşamaya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ilk aşamada magnoliamızın muhallebisini hazırlayacağız. Bu tarz derin bir tava kullanırsanız iyi olur. iki yemek kaşığı unumu atıyorum içine. Yarım su bardağı şeker atıyorum. Şöyle bir tutam tuz atıyorum içine. Daha sonra karışımımı şöyle bir karıştırıyorum. Sonrasında iki su bardağı suyumu ekliyorum. Toplamda dört yüz milim ekleyeceğim. Şu birinci bardağım. İkinci bardağımı da ekliyorum. Ve bunu topaklanma yapmaması için yavaş yavaş çeviriyorum arkadaşlar. iki üç dakika geçti. Gördüğünüz gibi şöyle kıvam almaya başladı şimdiden. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, artık göz göz olmaya başladı. Bu aşamada ocağımın altını en kısık ayara alıyorum. Şöyle çok az daha karıştırıyorum. Artık bu kıvama geldikten sonra yumurtamızı içine ekleyeceğiz. Arkadaşlar sadece yumurtanın sarısını ekleyeceğiz. O yüzden şöyle beyazıyla sarısını ayıracağım. Şöyle yaparak beyazıyla sarısını ayırıyorum. Sadece sarısını kullanacağız. Ayırdığım yumurta sarılarının içine şöyle iki kaşık muhallebiden alıyorum. Eğer direkt içine atarsanız yumurtalarınız pişer. O yüzden şu şekilde yavaş yavaş yumurta sarısıyla magnolia muhallebisini karıştırıyorum. Şöyle birbirine iyice karıştırdım. Isı ayarını düzenledikten sonra şöyle muhallebinin içine hepsini döküyorum. Sonrasında hızlıca içinde şu şekilde çırpıyorum. Evet, artık sonuna geldik. Yumurta sarılarıyla dahil beş dakika kadar bu şekilde pişirdim. Şimdi bu aşamanın sonunda vanilyasını ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum tekrardan. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdiden mis gibi kokuyor. Vanilyayı içinde karıştırdıktan sonra şöyle bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum içine. Tereyağı da içinde eriyene kadar şöyle karıştırıyorum. Eridikten sonra artık altını kapatacağım. Şöyle tereyağını iyice içine yediriyorum. Toplamda muhallebiyi hazırlamak yedi sekiz dakika sürdü arkadaşlar. Şimdi altını kapatıyorum ve bunun soğumasını bekleyeceğiz. Şöyle kıvamını göstereyim. Bakın şöyle akışkan olacak.
Şöyle soğurken de devamlı karıştırırsanız ilk sıcaklığını atana kadar çok iyi olur. Yoksa üzeri kaymaklanabilir. Ya da benim şimdi yapacağım gibi bir kaba alacağım ve mikser yardımıyla karıştırıp bunu birazcık soğutacağım. Sonra da buzdolabına koyacağız. Evet, magnolia muhallebimi kabıma alıyorum şimdi. Ve mikserin en düşük devrinde yavaş yavaş çırpacağım. Evet, dört dakika boyunca durmadan çırptım. Şimdi bunu streçleyip buzdolabına koyacağım. Her yerini güzelce sıkıştırıyorum. Şimdi bunu dolaba kaldırıyorum. Soğuyana kadar orada bekleteceğim. Arkadaşlar şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Bu aşamada meyvelerimizi doğrayacağız. Bisküvilerimizi de ufalayacağız. Şöyle iki tane probisim var. Probis gerçekten çok güzel bir bisküvi ve magnolia'nın içinde çok güzel olacak. Bu iki bisküviyi de ben içinde kullanacağım. Siz dilerseniz istediğiniz bisküvileri kullanabilirsiniz. Petibör de olur, Oreo da olur veya herhangi bir bisküvi de olabilir. Ama ben bu iki bisküviyi gerçekten çok seviyorum ve magnolia'yı daha da güzel hale getireceğine inanıyorum. Şimdi şöyle probislerimi ortadan ikiye bölüyorum. Sonra tekrardan bölüyorum. Şu şekilde ufalıyorum. Diğerini de şöyle ufaladım. Şöyle bir tane buzdolabı poşeti aldım. Şöyle probislerimi içine bırakıyorum. Şöyle kalanlarını da toparlayıp içine atacağım. Şöyle poşetin ağzını kapattım. İçindeki havayı aldım. Şöyle probislerimi eziyorum arkadaşlar iyice. İçindeki muzlu aromalı çikolatasını çıkartmadım. İsterseniz siz çıkarabilirsiniz ama içinde o çikolata da çok güzel bir tat verecek. Şöyle kalanı da elimle kırıyorum iyice. Evet, probis bisküvilerim hazır. Şimdi diğer bisküvilerimi ufalayacağım. Şöyle kesiyorum. Bunu da şöyle poşetin içine koyuyorum. Şöyle poşetin havasını aldım. Şöyle elimle eziyorum. Probisi biraz daha kalın oldu. Bunu daha ince yapacağım. İncecik oldu. Şimdi ufaladığım bisküvilerimi şöyle bir kaba alıyorum. Evet, ikinci aşamamız da bitti. Bisküvilerimizi doğradık. Şöyle tekrardan kıvamını göstereyim. Şöyle bakın, high life'larımızı şöyle incecik yaptım. Şöyle probislerimi de göstereyim. Onu da bir tık daha kalın yaptım. İçinde bunun çikolatalar da var. Şimdi bunları bir kenara koyacağım. Meyvelerimizi doğrayacağım. Öncelikle çileklerimizi doğrayacağım. Şöyle tabağı kenara aldım. Evet, tahtamın üzerine şöyle bir tane çilek alıyorum. Şöyle çileğimi ortadan ikiye ayırıyorum. Ben çilekleri kalın kalın doğrayacağım arkadaşlar. O zaman ağzımıza daha fazla çilek geliyor ve çok daha lezzetli oluyor. Siz de böyle kalın kalın doğrayabilirsiniz. Bunları altlara, kenarlara kullanacağım. Diğer dört tanenin iki tanesini de şöyle ince ince doğruyorum. Şöyle tabağa aldım. Şöyle şunları da küçük küçük doğruyorum.
Diğer çilekleri de şöyle yanına alıyorum. Evet, şimdi de muzu doğrayacağım. Şöyle yarısını kesiyorum. Şöyle yarısı bana yetecek. Şöyle dip kısmını alıyorum kenara. Ve muzu şöyle şu kalınlıkta ince ince doğruyorum. Şöyle muzları da başka bir tabağa alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü aşamaya geçiyoruz. Kremamı tabağıma alacağım. Sonra mikserle kıvama gelene kadar karıştıracağım. Şöyle kremamı alıyorum. Kenarlarından şöyle açıyorum. Şöyle bir tane mutfak makası yardımıyla hepsini kestim. Şöyle bir paket kremamı kabıma alıyorum. Şimdi mikserimi şöyle en alt devirde çalıştırıp kremamı kıvama gelene kadar karıştıracağım. Şöyle yavaş yavaş kremamı karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, yedi sekiz dakika blenderla bu şekilde çırptım. Artık kremamız hazır. İsterseniz şu şekilde ters çevirip de kontrol edebilirsiniz. Şöyle aşağı doğru akmıyorsa artık kremanız hazırdır. Gördüğünüz gibi kalıp gibi duruyor. Şimdi bunun köpüğü kaçmadan Magnolia'nın muhallebisini alacağım ve ikisini birbirine karıştıracağız artık. Evet, şimdi dördüncü aşamaya geçiyoruz. Dolaptan çıkarttığım muhallebimi açıyorum. Artık iyice soğumuş. Şöyle kıvamını göstereyim. Şöyle muhallebimizi ilk başta şöyle bir karıştırıyorum. Üzerinde kaymaklaşma olmasın. Ve artık her yere eşit bir kıvam aldı. Şöyle göstereyim kıvamını. Gerçekten bu şekilde bile oturup yenebilir. Şöyle sıyırdım spatulayı. Şimdi hiç kremanın köpüğü kaçmadan muhallebiyle buluşturacağız. Şöyle kremayı yavaş yavaş içine ekliyorum. Şöyle bir miktar ekledim. Şimdi şöyle yavaş yavaş çok fazla köpüklerini kaybetmeden muhallebiyle karıştırıyorum. Bunu karıştırdıktan sonra kremanın geri kalanını da aynı şekilde karıştıracağım. Evet, geri kalan kremayı da karıştırıyorum içine. İyice yedireceğim. Evet, güzelce ne karıştırdık. Magnolia'mızın muhallebisi hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bunu sıyırıyorum. Ve artık son aşamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, artık son aşamaya geldik. Şimdi kuplarımızı dolduracağız. Şöyle elimde iki tane orijinal magnolia kupları var. Şöyle üç tane de ufak bardaklarım var. Şöyle çocuklar için de küçük porsiyonlarda hazırlayabilirsiniz. Şimdi fazla bardaklarımı kaldırıyorum. Şöyle bir tanesini açıyorum. Şöyle ince ince doğradığım bisküvilerden bir tatlı kaşığı aldım. Şöyle dibine doğru serpiştiriyorum. Şöyle az daha atıyorum içine. Şöyle dibine ince bir tabaka oluşturdum. İkiye ayırdığım çileklerimi kenarlarına diziyorum. Şöyle yuvarlak kısmı kenarlarına gelecek şekilde koyabilirsiniz. Bu şekilde çilekler içine daha iyi oturacaktır. Şöyle kenarlarına bir tur çilekle döndüm. Şimdi bir yemek kaşığıyla şöyle magnoliamın muhallebisinden alıyorum. Ortasına bıraktım. Şöyle hafiften yaydım.
Bir kaşık daha alıyorum. Şöyle tam ortasına iki kaşık gelecek şekilde yayıyorum. Şimdi şöyle probis bisküvilerimden atıyorum içine. Şöyle az daha atacağım. Şimdi şöyle ince ince kestiğim çileklerimden bir çay kaşığı aldım. Şöyle ortasına doğru koyuyorum. Şöyle birazcık daha aldım. Çok az da ince bisküviden attım. Sonra tekrardan şöyle magnoliamdan alıyorum. Şöyle içine doğru yayıyorum. İki kaşık daha koydum içine. Şöyle dolu dolu içine doldurdum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha sonradan yakın çekimde alacağım. Şimdi üzerine ince bisküvilerden atıyorum tekrardan. Şöyle her yerini kaplayacak şekilde koydum. İnce ince kestiğim çileklerden kenarlarına koyuyorum. Şöyle ortasına çok az probisli bisküvimden biraz daha bıraktım. Ve artık birinci çilekli magnoliam hazır arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Şimdi çilekliyi hazırladık. Bunu bir kenara koyuyorum. Şimdi de muzluyu hazırlayacağız arkadaşlar. İkinci kupumu aldım. Şöyle kapağını açıyorum. Buna da aynı şekilde şöyle ince ince ufaladığım bisküvimden içine döküyorum. Şöyle dibine yayıyorum. Bu sefer de bunun kenarlarına şöyle ince ince doğradığım muzlardan yerleştiriyorum. Zaten yapışkan olduğu için hafif bastırmanız yeterli. Şöyle döndüre döndüre boşluk bırakmadan tüm kenarlarına koyuyorum. Evet, şöyle bir tur döndüm arkadaşlar, göstereyim. Evet, şimdi yine magnoliamın muhallebisinden aldım. Şöyle içine doğru koyuyorum. Şöyle ikinci kaşığı koydum. Şimdi içine probis bisküviden atıyorum. Şöyle kenarlarına gelecek şekilde yayıyorum. Bir kaşık da ince bisküviden atıyorum. Şöyle biraz daha attım. Şöyle tekrardan magnoliamdan içine doğru koyuyorum. Magnoliamı koydum. Şöyle bir kaşık ince bisküviden bir daha üstüne atıyorum. Şöyle yayıyorum tabanına. Şimdi şöyle dört tane muz aldım. Yine şöyle kenarlarına koyuyorum. Şöyle ortasına birazcık da probis bisküviden atıyorum tekrardan. Ve artık muzlu magnoliam da hazır arkadaşlar. Şimdi çocuklar için de porsiyon hazırlayacağım. Az bir şey toz bisküviden attım. Magnoliamdan atıyorum. Şöyle içine bir tane muz atıyorum. Şöyle bir tane daha muz attım. Şöyle doğradığım çileklerden de atıyorum içine. Bunu karışık yapıyorum. Şöyle bir parça probis bisküviden attım. Bir tatlı kaşığı daha muhallebi koydum içine. İnce bisküviden atıyorum. Çok az da probisten attım. Üzerine şöyle ince bir çilek bıraktım. Ve çocuk porsiyonu da hazır. Diğerlerini de bu şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, tüm magnolyalar hazır. Tadıma geçmeden önce her zamanki gibi maliyet değerlendirmesine geçiyorum. Videonun başında da gördüğünüz gibi bir adet çilekli veya muzlu magnolyanın fiyatı yirmi bir liraydı. Bizim üç tane büyük, üç tane de küçük için toplam harcamamız on iki lira tuttu arkadaşlar. üç tane küçüğü de bir magnolya olarak sayarsak toplamda on iki liraya dört tane magnolya yapmış olduk. Yani bir tane magnolia'yı evde yaptığımızda sadece üç liraya geldi arkadaşlar. Eğer bunları dışarıdan söylemiş olsaydık toplamda tam seksen dört lira ödememiz gerekecekti. Gördüğünüz gibi yine evde çok çok ucuza yapabildik.
Siz de dışarıdan almak yerine bu tarifle evde çok ucuza yapabilirsiniz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun deyip tadıma geçiyorum arkadaşlar. Şöyle öncelikle çilekli magnolyamdan başlayacağım. Şöyle yakın çekim kıvamını da göstermek istiyorum size. Bakın, dışarıdakilerden hiçbir farkı yok. Görüntü olarak çok çok güzel. İçindeki malzemelerimiz de dolu dolu. Şimdi bunun tadımını yapacağım. Şöyle bir tane tatlı kaşığımı aldım. Kaşığı şöyle dibine kadar batırıyorum arkadaşlar. Bütün bisküvilerden, çileklerden almak istiyorum. Şöyle büyük bir lokma aldım ve tadıyorum şimdi. Şöyle bir tane de muzlunun tadına bakacağım arkadaşlar. Yine kaşığı şöyle sonuna kadar daldırdım. Muzuyla birlikte şöyle büyük bir kaşık alıyorum ve tadına bakıyorum. Çok güzel olmuş gerçekten. Muzluya da bayıldım. Magnolia'nın muhallebi kıvamı harika olmuş arkadaşlar. Özellikle bu bisküvilerle denemenizi tavsiye ediyorum. Magnolia'nın lezzetini bir tık daha arttırmış. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Çok beğendim arkadaşlar. Magnolialarınızı hazırladıktan sonra iki üç saat buzdolabında dinlendirirseniz çok daha güzel olacaktır, emin olun. Soğuduktan sonra tüketmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Şöyle ufakları da göstermek istiyorum. Şöyle çocuklar için küçük bir porsiyon. Artık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Tarifini ve karşılaştırmamı istediğiniz yemekler varsa yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.